Birlik bulunduruyor. Brüksel'de merkezi var. Efendim çeşitli ülkelerde birlik bulunduruyordu. Şimdi artık bu işin sonuna geldik. Yani NATO aslında geçmişte rolü bitmişti ama şimdi fiilen bitecek. Sonuç olarak şu: Avrupa ile yollarını ayıracak Amerika.
Şu anda.
Evet. Bu da ha?
Pekala hocam.
Yani askeri açıdan zaten gereksiz bir şeydi.
Evet.
Pakistan bunun için bir bahane haline gelecek. Bahane. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin müstakbel şeyi ne olabilir? İttifak şeyi bölgede. Tahmin ediyorum Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi bölgedeki en büyük müttefikinin Türkiye olmasıdır. Bu arada zannediyorum Yunanistan'ı da buna katacaklar. Makedonya, Kosova'da olabilir.
Kosova.
Yani o stratejik bir bölge.
Bağımsızlığı.
Bu bölgeyi kontrol etmek istiyor. Geçen de bir haber vardı. Türkiye ile Yunanistan ortak bir birlik kuracaklar diye.
Evet.
Kimin aklına gelirdi bu?
Ve kime kuracak?
Şeytanın aklına gelmez, değil mi?
Kime kuracaklar?
Ha, evet. Yani bu yakınlaşıyor. Yakınlaşma var. 80 sene biz Yunan süngüledik. Yunanistan herkes en büyük düşman olarak Türkiye'yi bildi. Birdenbire ortak ordu kurmaya kalktılar. İlginç değil mi bu?
İlginç.
Evet.
Pekala bu ordunun hani işlevi de şu anda sembolik olsa bile demek ki bir adımlar atıldı.
Bir yakınlaşma olacak ve Yunanistan'da da yakınlaşacağımızı göreceksiniz.
Hocam Genelkurmay 2. Başkanı Ergin Saygun Amerika'ya gitti. Yaklaşık 8 günde kaldı.
Evet.
Bayağı uzun bir süre kaldı. Daha sonra da Amerikan ordusunun 2 numarası Cartwright dün Türkiye'ye geldi. Şimdi bir PKK terör örgütü için bu kadar görüşme olacağına ben inanmıyorum.
Evet.
Çünkü olmayan bir örgütü konuşuyoruz şu anda.
Evet. Evet, tasfiye edilmiş bir örgüt yani.
Tabii. Bitmiş yani, ölüme terk edilmiş Türkiye açısından ama başka ülkeler için demiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi bu sanıyorum PKK için sürpriz ziyaret deniliyor ya. Bu gazetede bunu sanırım ziyaretin amacını bilmediği için bunu yazmıştır.
Ya da biliyor da söylemiyor, bilmiyoruz. Yani ya da bilmiyor.
Yani
Dediğiniz doğru yani böyle Genelkurmay ikinci başkanları düzeyinde sürekli olarak temas kurmak ve bu PKK için yapıyoruz demek çok ayıp olur. Dünyanın iki tane büyük gücü Amerika ve Türkiye.
evet.
Yok öyle bir şey. Ne konuşuyorlar? Burada iki düşünce hakim olabilir, söz konusu olabilir. Birincisi bölgesel operasyonlar için askeri bir şeydir, ilişkidir. İkincisi Türkiye'nin iç siyasi yapısı üzerinde bir takım pazarlıklar yapılmaktadır diyenler de olabilir.
Olabilir. Pekala hocam şöyle bir şey söyleyeceğim.
Olabilir. Evet.
Ben size bunu ekleyeceğim. Şimdi askeri gücün politik hedeflere ulaşmadaki en güzel rolünü Amerika yapıyor.
Evet.
Askeri gücü politik hedeflere ulaştırıyor. Bu da askeri gücün politik hedeflere ulaşması ziyareti.
Evet.
Türkiye'de de askeri gücün politik hedeflerde kullanılması olabilir mi?
Olabilir ama bu belki alıştığımız şekilde olmayacaktır. Yani biz şöyle alıştık, nedir?
Enteresan.
Darbe yapılır. Ha, değil mi?
Yani.
Böyle olmaz. Bakınız, Bir defa bir başka ülkede siyasete müdahale etmek çok yönlü. Birçok araçlar kullanılabilir.
Evet.
Burada derler ki mesela bu siyasi güç değil başka bir siyasi güç olsun derlerse yapılacak şey şudur.
Evet.
Bugün iktidarın en önemli desteği ekonomide yaptığını iddia ettiği ilerlemelerdir.
Reform. Reform diyelim. Onu diyeceğim.
İlerlemeler.
Evet.
Yani diyor ki bakın ekonomide şunu şunu yaptık. Avrupa Birliği ön plandaydı, o bitti. Kullandığı kozlar.
Bitti şu anda. Avrupa Birliği diye bir şey yok.
Sonuçta iktidarın tek şeyini, tek savunduğu yeri başörtüsü haline getirdiler. İktidar burada ciddi bir hatanın içine düştü bence. Yani eğer siz tek şeyinizi, tek başarınızı başörtüsü olarak ilan ederseniz sizi şey etmek, bertaraf etmek kolay hale gelir. Yani birisi getirir mesela ekonomide ciddi bir sorun yaratır ise başörtüsüyle bir ülkeyi ayakta tutamazsınız.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Başörtü meselesi halloldu şu anda kısmen de. Ortaya şimdi Pandora'nın kutusu açıldı.
Evet, şimdi bu aslında çok riskli bir şeydir. Bundan sonra provokasyonlara bakmak lazımdır.
Evet hocam, şimdi ben şöyle söyleyeceğim. Biraz da gülelim. Ak Merkez var İstanbul'da.
Evet.
Alışveriş, Etiler'de alışveriş merkezi. Ak Merkez'in önünde Fransız bir mağazanın önünde iki kişi yüksek sesle namaz kılmışlar.
Evet.
Bağırarak yani.
Evet.
Şimdi ne basit bir provokasyon. Yani kullanılana bak, kullanılan malzemeye bak. Basın bunu ön plana çıkaracak.
Evet.
İşte geldiler, Ak Merkez'in önünde namaz kılıyorlar vesaire. Yani bu kadar da gülünç bir şey olmaz yani.
Evet, üniversiteye çarşafla girecekler.
Birileri düğmeye basmış.
Çarşafla girecekler. Bir iki çatışma çıkaracaklar. Yani kavga, çatışmayla dediğim gibi. Bunu yapanlar da yaptıklarına yapacaklarına pişman olacaklar.
Fadime Şahin, Ali Kalkancılar piyasaya çıkabilir.
<laughs> Çıkabilir.
<laughs> Birileri çıkartır.
Evet, böyle şeyler yapabilirler. Şimdi tabii bütün bunları da şunu söylüyorum. Siz getirir meseleyi böyle ideolojik, özgürlükler falan bağlamında yaparsanız dünyayı yöneten güç bundan istifade eder.
Hocam
Dünyayı yöneten güç derken de şunu söyleyeyim. Yani bizim eksikliğimiz de o gücün içinde olmamak. Yönetilmek yani.
şimdi siz bu konuşmaları da örtüşüyor. Son yazınızda diyorsunuz ki küreselleşme eğilimi sona erecek diyorsunuz.
Evet. Erecek, evet.
Dünya küreselleşme eğilimi sona ererse yeni bloklar oluşacak diyorsunuz.
Evet.
Dünyayı küresel güçler yönetiyorsa, bunlar mesela ticari olarak da bütün dünyayı ele geçirmiş oluyorsa, bu küreselleşme eğiliminde yani ticari emelleri devam edip de siyasi olarak mı yani sona erecek hocam?
Bakınız efendim. Ben burada küresel sermaye dedim. Dünya üzerinde egemenlik peşinde ve küresel sermayeyi tarif ettim. Dedim ki sadece finans kesimi, yani para kullananlar bu gücü oluşturuyor ve bunun karşısında ulus devletler var dedim. İşte bakın finans kesimi neler kaybediyor. Patır patır bankalar batıyor.
Dolar değer kaybetti. Yani dolarla serveti olanların servetleri eridi. Bu, evet, bu ne demektir?
Şu anda evet.
Küresel sermayenin askerleri ölüyor demektir. Cephedeki askerleri, yani parası güç kaybediyor.
Evet.
Buna karşılık öbür taraf kazanıyor. Nasıl? Petrol fiyatları arttı, Rusya kazandı. Bir. İkincisi, Arap devletleri, devletler, şirketler değil, büyük fonlara ulaştı. Geçen gün bir gazetede diyor ki, Arap devletlerinin kontrol ettiği fonların miktarı 2,1 trilyona çıktı, trilyon dolara çıktı. Bakınız, devletler siyasetçiler tarafından kontrol edilir. Yani oturup da mesela Sorosçular veya bir banka müdürü gidip o devleti kontrol edemez. Ama Amerikan hükümeti derse ki bu paraları şu istikamette tahsis edeceksin, onlar mecburdur. Çünkü aksi halde tahtlarını kaybederler. Birisi suikast yapar. İşte şurada görüyorsunuz, suikast ne kadar kolay bir şey.
Evet, enteresan.
Senelerce durur durur, bir dakika ihtiyaç hasıl olduğu zaman gidersiniz. Çünkü orada kişinin gitmesi sistemi değiştirir. Bütün o petrol ülkelerinin yöneticileri şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi harcamak durumundadır paraları.
Yönlendirmek de durumundadır.
Yönlendir. Demek ki kimler kaybediyor güç? Küresel sermayeyi kontrol edenler güç kaybediyor.
Şu anda görünen o.
Kimler kazanıyor? Devletler. Ama Rus devleti kazanıyor. Rus devleti bütün şeyleri, enerjiyi kontrol altına aldı. Rusya içindeki Amerika Birleşik Devletleri de getirdi. Bu paraları bölgedeki kendisinin kontrol edebileceği güçlerin elinde toplanmasını sağladı.
Rusya'nın hocam bölgesel politikasında, yani bu bölge politikasında Avrupa'ya yönelik de ağırlık merkezi Yunanistan'a kaydı. Şöyle Yunanistan'a kaydı hocam. Yani kayıyor diyeyim, kaydı demeyeyim de. Boru hattını Samsun Ceyhan'a katılmadı. Petrol ihracatında Samsun Ceyhan boru hattını kullanması teklif edildi, kabul etmedi. Neden? Çünkü Samsun Ceyhan boru hattının Amerikan endeksli yapıldığını, eksenli yapıldığını düşünüyor ve biliyor. Kendisi ne yaptı? Bulgaristan ve Yunanistan üzerine Burgaz Dede Ağaç boru hattı yaptı. Diyor ki ben gemilerle getiririm. Boğazı da kirletmem. Bulgaristan üzerinden direkt Avrupa'ya ulaştırırım doğalgazımı. Türkiye'yi de bypass etmiş olurum diyor.
Bakın şimdi biz hepimiz ülke deriz. Yunanistan diyoruz, Suriye diyoruz. Mesela Suriye'yi kötüledik. Suriye değil, Suriyeli yöneticiler.
Yöneticiler, evet.
Halk gayet iyidir. Başka bir yönetim gelirse bizim can ciğer dostumuz olabilir. Şimdi Rusya ve Amerika'nın problemi, Türkiye üzerindeki problemi şu. Türkiye'yi yönetenler Avrupa Birliği'ne yönelik politikalar izliyorlar. Halbuki bu her iki güç de Avrupa'nın enerji kaynaklarını kontrol etmek istiyor. O halde şöyle yapacaklardır bana göre. Avrupa'ya karşı bir yönetim oluşursa Türkiye'de bütün petrol ve doğal gaz hatları Türkiye'den geçer. O zaman çünkü Avrupa kendi doğal gazına zaten egemen olamayacak.
Evet.
Kaynakları Rusya ve Orta Doğu, oraya Amerika ve Rusya kontrol ediyor. Geçit yeri Türkiye.